Merhaba arkadaşlar. Bugün otobüs oyununu oynuyoruz.
Hemen şarkıyı açtım.
Ben kapattım.
Öz ha. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Öpücükler. İyisiniz umarımdır, değil mi ablam?
Arkadaşlar ben çok konuşmuyorum, kusura bakmayın. Çünkü sürücüyüm ya.
Evet.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Evet. Ha, bura benim.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arka arkadaşlar şarj bitiyor. Çünkü bayağı YouTube çektik de biz. beş tane beş tane YouTube'umuz var arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
O yüzden lütfen kanalımıza abone olun.
Hı, hadi. Ha, bura benim.
Tamam, pardon.
Arka ikimiz oynuyoruz.
Geri bas. Geri bas. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz öbürü
Allah.
Abi biz şu an
O yüzden özür dileriz.
beni var.
Arkadaşlar biz eskiden bunu çok oynuyorduk ama.
Evet, o yüzden ezberledik şarkısını. Tek bu şarkı güzel bunu. Öbürlerine hep bakıyoruz da yok. Güzel değil. Böyle abla.
Boş. Nerede boş varsa orada gidelim. Arkadaşlar diyor ki nerede boş varsa oraya gidelim. Çünkü hızlıca gidelim de daha bir sürü çekiyorum. Evet. Bu arada arabanın içi çok güzel değil mi? Arkadaşlar.
Bak isterseniz
Buraya da girebiliyoruz ama.
Spoiler alayım.
Fotoğraf küçük yere gelebiliriz ama bir şey
Onları bir alır abla.
Allah.
Ben spoilerlayayım şu an.
Arkadaşlar biz bu oyunda çapıral açtık. Polislere çarptığımızda elli lira ceza kesiyor.
Arkadaşlar bir de ben haritaya bir haritaya bakıyorum, bir yola bakıyorum, bir sağa sola bakıyorum. O yüzden benim için çok zor oluyor.
Arkadaşlar ben çay içmeden açtım şunları. İşte buraya döneceğiz ya.
Aşkını de seninle ağlandırır.
Allah'ım.
Of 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 of. Of.
Allah şarkı.
Arkadaşlar şu tarafa da gidebiliyoruz ama o tarafa gittiğimizde kapanıyor. Evet. Dedim ya daha doğrusu neden söyledim onu anlamadım. Biz de gözü kapalı gözü kapalı challenge yapmaya yapabiliriz arkadaşlar. Tabii isterseniz, değil mi? Evet.
Koruma benden sen kendini, sana
Arkadaşlar bakarız yapabilir miyiz? Kerem'e sormak lazım. Yapar mıyız?
Yaparız. Siz istiyorsanız yaparız ama istemiyorsanız yaparız.
Yani. Yorumlara yazın. Bence siz yapın diyorsunuz. Bazılarınız da yapmayın, yapmayın diyebilirsiniizdir. Ama biz yapacağız değil mi? Yaparsak yani istemeyenler izlemez abi. İsteyenler izler. <laughs> Arkadaşlar bir dakika seçip geleceğim. Şuraya bir parkı doldurayım.
Öyle bir
Durdursana. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar ablam gitti. Ay git.
Şey bir dakika Kerem gelir misin?
Uçup gelecek.
Arkadaşlar Türk olanlara kim Türkse söyleyin, yorumlara yazın. Ben Türk'üm. Ben Türkleri çok severim ben. Nere? Beni de alır. Güçlü olan. Güçlü olan. Da Allah'ındır. Güçlü olan. Allah. Abo çok kaçtı. Allah. Çok kaçtı arkadaşlar. Özür dilerim.
Korkma benden sen kendini, sana senden daha iyi bakarım. Bir daha düşünmene gerek yok,
Şöyle aynı da açtık. Arkadaşlar bu geri, neden açtığımızı soran olursa söyleyeyim. Arkaya giderken buna bak bakıyorsun. Bir de şey, arkada araba varsa bunlara da bakabiliyorsun. Burada da aynı şekil.
Ben burada hemen
Evet. Görüşürüz artık. Bize bakarsanız görüyorsunuz ablamı.
Aşk seni de beni de
Arkadaşlar biz videoyu son Allah videoyu son bitireceğiz. Sonra son devamını çekeriz. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Öpücükler. Bir de abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sonra yarın devamı gelecek arkadaşlar. Siz ister, isterseniz tabii.